Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde de tıpkı diğer kulüplerimiz gibi transfer ön planda. Evet, Trabzonspor hazırlıklarını yurt dışı kampında devam ediyor. Artık yavaş yavaş otuz kişilik kamp kadrosuna ulaşma noktasına da geldi. Ama şunu da söyleyelim, bir yandan da eksik bölgelere transferler için çalışmaların büyük bir hızla devam ettiğini vurgulayabiliriz. O büyük hızda kimler aranıyor onu söyleyelim. Öncelik ve bir numarada bir sağ stoper var. Evet, kaleci, yedek bir kaleci, evet bir yerli santrofor, evet bir kreatif orta saha, bunlar da aranıyor ama özellikle öncelikli planda düşünülen isim o sağ kenarda oynayacak, daha doğrusu sağ stoperde oynayacak isim öncelikli olarak gündeme alınmış durumda. Bu noktada dört beş isim telaffuz ediliyor ve Abdullah Avcı bunlar içerisinden ince eleyip sık dokuyor, öyle söyleyebilirim. Ve hatta bazılarını belli gerekçelerle eriyor, eliyor ki o gerekçeleri de sizlerle paylaşacağım. Gerçekten çok önemli isimleri gündeme geldi, kamuoyunda paylaşıldı ama Abdullah Avcı onları veto etti, birkaç tane ismi. Ama bir isim var ki şöyle söyleyebiliriz, Abdullah Avcı Joker'ini buldu. Biliyorsunuz Abdullah Avcı Joker oyuncuları çok seviyor. Onun için de o Joker oyuncuları ön plana yazıyor. İşte öyle bir oyuncu var ki onu da sizlerle paylaşacağım. Videolarımıza gösterdiğiniz e, önem ve değer, hepiniz e, ya, bu manada yaptığınız e, çalışmalar bizim için çok değerli. Çok teşekkür ediyoruz. Önem veriyorsunuz, değer veriyorsunuz. Bizler de size mümkün olduğu kadar karşılığını vermeye çalışıyoruz. Beğenileriniz çok önemli. Abone olarak katkı veriyorsunuz ve özellikle vurgulamak istediğim eleştiri ve yorumlarınızla bize ışık tutuyor. Evet, dedim ki şimdi bir kaleci meselesinden başlayalım isterseniz. Yedek kaleci ihtiyacı var e, Trabzonspor'un. Neden yedek kaleci ihtiyacı var? Arda Akbulut Bandırma'ya gitti. E, Bugün aldığım bilgi çerçevesinde söyleyeyim, Erce kardeşler de Hatayspor'la anlaştı. Hatta kiralık değil satın alma olarak anlaştığı bilgisini bugün aldım. Dolayısıyla kalede artık Uğurcan'ın arkasında mutlaka güvenilebilen bir kalecinin olması gerekiyor. Ha bu arada Uğurcan'a da Benfica'nın teklifinin on beş milyon euro civarına geldiği bilgisi var. Ama bu tatmin eder mi Trabzonspor'u on beş milyon euro? Ona bakacağız ama netice itibariyle e, teklifler de gelmeye başlıyor. Bu süreçte Belki de o on beş milyon euro biraz daha yukarılara doğru çıkabilir. Ee, şöyle bakalım isterseniz oradan e, şu yedek kaleci dediğimiz ya da Uğurcan kaldığında oynayacak kaleci İrfan Can Eğribayat, fiyatı yüksek, hala e, gündemde ama e, Göztepe'nin e, bu konudaki geri adım atmaması Trabzonspor'un önündeki engel. Tarık Çetin şu anda bir numaraya yükseldi. Neden bir numaraya yükseldi? Çünkü Tarık Çetin'i ikinci kaleci olarak kullanabilirsiniz. Zaman içerisinde birinci kaleci olma potansiyeli var. Nitekim, nitekim şöyle bir gerçek var. Fenerbahçe'de aynı kaleci üzerinde duruyor ki Fenerbahçe'den yanlış hatırlamıyorsam yetişen bir kaleci. Ve son olarak da Gökhan Akkan var. Gökhan Akkan biraz daha zor çünkü e, Süper Lig'den talipleri var ve ikinci kaleci Uğurcan'ın arkasında beklerse e, yani sezonu kaybedeceğini de çok net biliyor. Ama Uğurcan giderse başka bir seçenek oluşabilir. Demek ki bir numaraya Tarık Çetin'i yazacağız. Bu arada takım içerisinden bir bilgi daha aktarmak istiyorum. Emrehan Gedikli'nin performansı Abdullah Avcı'yı çok mutlu etti. Yani santrafor, yerli santrafor konusunu acaba rafa kaldırsak mı diye bir düşünce hasıl olmaya başladı Abdullah Avcı'da. Çünkü biliyorsunuz işte Umut Bozok'la görüşüldü, yüksek bedel istedi, yüksek para istedi. Halil Dervişoğlu e, gündeme geldi, olmadı. Güven Yalçın otuz milyon T L istedi. Sonuçta ya biz Emrehan Gedikli'yi geçen sezon devre arasında Bayer Leverkusen'den almıştık. Şimdi de çok iyi. Gerektiğinde ona başvurabiliriz. Evet, Enis Destan, Batuhan Kör olmuyor ama ona başvurabiliriz gibi bir düşüncesi var. O da Cornelius ve Djaniny ile rekabet halinde olacak. Koita'yı saymıyorum. Galiba Koita da İstanbulspor yolunda. Tabii son dakikada değişebilir ama İstanbulspor'un en ciddi talip olduğu söyleniyor. Şimdi e, yani stoper konusunun çok sıcak olduğunu e, sürekli söyledim. Sıcak temaslar da devam ediyor stoper konusunda. Onu vurgulayalım. E, ve stoper konusuna e, geçeceğim. E, çünkü o manada Abdullah Avcı'nın bir numaralı isteği stoper konusu. Şimdi şöyle bir e, isimleri konuşalım. Sonrasında biraz daha detaylı bir şekilde açmak isterim. Şimdi Kaan Ayhan bir numaralı tercihti. dört buçuk milyon euroya kadar çıktı Trabzonspor. Galatasaray'ın da devreye girmesiyle birlikte Sassuolo yok beş, beş milyondan aşağıya vermeyiz dedi. Öyle mi? O zaman dedi Trabzonspor'da masadan kalktık. Bence çok doğru, doğru bir karar. İşte şu yabancı tercihi, yabancı tercihi işte sekiz artı üç formülü vesaire gibi konunun getirdiği sorunlar bunlar. Marlon konusuna bakalım. Marlon konusunda da Marlon'un müthiş bir kararsızlık içerisinde olduğunu görüyoruz Shakhtar Donetsk'ten. Bir İtalya sevdası var. Gideceğim, gitmeyeceğim, oraya mı gitsem, oraya mı gitsem. E, ama Trabzonspor'un o kadar fazla zamanı yok onunla uğraşmak için. Marc Bartra ismi gündeme gelmişti. Orada da e, Real Betis problem çıkarıyor. E, işte fazla para istiyor, vermek istemiyor gibi bir takım problemler var. Yani açıkçası bu üç oyuncunun artık yavaş yavaş gündemden düşme durumunun olduğunu söylüyoruz. Ama şunu söyleyelim. E, dikkatli izleyicilerimiz biliyor. Bazen gündemden düştüğü düşünülen oyuncu da tekrar gündeme girebiliyor. Biz burada birçok isimden bahsederken şu isim var, bu isim var derken ya işte o olmadı, bu olmadı, sonra bir bakıyoruz o oldu, bu oldu noktasına geliyoruz. Yani Evren Eren Elmalı ya Fenerbahçe'ye mi gidecek, yok Galatasaray mı istiyor derken biz burada Trabzonspor'un istediğini de yazmıştık, son, söylemiştik. Sonuçta nereye geldi? Evren Eren Elmalı Trabzonspor'a geldi. E, lütfen Trabzon, e, transferi değerlendirirken böyle değerlendirmenin yararlı olduğu gerçeğini bilmenizde yarar var. Şimdi gündeme gelen kuzeyli bir iki stoper daha var ama henüz onların isimlerine ulaşabilmiş değiliz. Şimdi gündeme gelen üç tane oyuncu var. Bu üç oyuncuyla ilgili ikisi Abdullah Avcı'dan veto yedi. Bir tanesi işte başta söylediğim o joker oyuncu olarak Abdullah Avcı'nın gözüne giren, bunu alırsak yerinde olur de, dediği oyuncu. Şimdi önce şu iki tane veto ettiği oyuncuyla ilgili konuşalım. Çünkü kamuoyunda çok fazla konuşuldu. Axel Tuanzebe'den bahsediyoruz. Öncelikle Manchester United'lı oyuncu, Kongo asıllı İngiliz. iki bin yirmi üçte sözleşmesi bitiyor bir yıl sonra. Orada bir sorun yok. Yaşı da uygun, yirmi dört yaşında. E, ve Trabzonspor'un da dört milyon euro gibi bir teklif yapabileceği düşünülmüştü. E, Napoli'de kiralık oynadı oyuncu. Peki aa bak bakıyorsunuz Napoli'de kiralık oynamış Manchester United'ın oyuncusu İngiliz, bir yıl sonra sözleşmesi bitiyor. Her şey gayet güzel, denk düşmüş gibi görünüyor. Ama gel gelelim Abdullah Avcı bu oyuncuyu veto etti. Neden? Şimdi söyleyeceğim sebepten ötürü. Sakatlık. Sakatlıkla ilgili verilerini açıklıyorum şimdi size. Gerçekten şaşıracaksınız. Ee, şöyle gidelim. on sekiz on dokuz sezonunda tam on yedi maç oynamamış. on dokuz yirmi sezonunda tam yirmi yedi maç oynamamış. yirmi yirmi bir sezonunda yirmi maç oynamamış. yirmi bir yirmi iki sezonunda sekiz maç oynamamış. Yani oyuncunun sakatlık sorununu hemen Abdullah Avcı benim böyle bir oyuncuyla uğraşma şansım yok, ihtimalim yok diyerek dışarıya attı. Tabii ki e, sonrasında hep bunları söylerken e, işte e, sağlık kontrolleri yapılır vesaire denilebilir ama şu andaki durumu sizlerle paylaşıyorum. Şimdi gelelim ikinci bir oyuncu Stefan Strandberg'den bahsediyorum. Salernitana'da oynayan oyuncu otuz bir yaşında. Orada da e, Abdullah Avcı'nın veto nedeni çok net.
Diyor ki hiç istikrarı yok. Yani bizde klasik bir söz var ya, günü gününe uymuyor. Böyle bir oyuncu, ben düzenli ve istikrarlı oynayan oyuncuyu tercih ederim dediği için de e, Strandberg'le ilgili sıkıntının olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim Abdullah Avcı'nın Joker oyuncu seven Abdullah Avcı için Joker oyuncunun transferine. O öne çıktı. Cheikhou Kouyate'den bahsediyoruz. E, menajeri İstanbul'a geldi Trabzonspor'la görüşmek üzere. Bonservisi elinde Crystal Palace'lı oyuncunun. E, bir kere bu önemli bir avantaj, e, onu söyleyelim. Yaşı otuz iki, yani otuz iki yaş böyle e, yani çok böyle bitmiş bir yaş değil. En az üç senesi daha önünde var. E, şimdi otuz bir maç oynamış e, Crystal Palace'da, bir gol bir asisti var. Trabzonspor onunla bir artı bir yıllık sözleşme yapmak istiyor. Yani iki yıl ama biri garanti diğeri. Şimdi bu noktada işte belki de işin sıkışacağı noktalardan biri bu olabilir. Diğeri de imza parası. Onun dışında sıkıntı olmaz. Şimdi dedim ki Joker oyuncuyu buldu Trabzonspor. Neden Joker oyuncu? Bakın çok ilginç bir veri sizlerle paylaşacağım ki e, Kouyate gerçekten önemli bir oyuncu. yüz yetmiş bir kez kariyerinde stoper oynamış. yüz yetmiş bir kez stoper oynamış. yüz kırk beş kez de ön libero oynamış. Yani öyle bir oyuncu alıyorsunuz ki hem stoper hem ön libero oynuyor. Yetmedi. Tam seksen dokuz maçta merkez orta saha oynamış. Yani aldığınız oyuncuyu stoperde, sağ stoperde, ön liberoda, merkez orta sahada kullanabilme şansınız var. Hatta hatta hadi biraz da abartalım, beş kez de sağ bek oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Dolayısıyla Kouyate e, şu anda Abdullah Avcı'nın öne çıkardığı isim. Kouyate bir, e, Tarık Çetin kaleci olarak iki ve içeriden e, çözülebilecek bir mesele olarak görülen de e, Emrehan Gedikli'den bahsedebiliriz. Yani yerli santrofor konusundan. E, zaten sizlere on numara pozisyonu için konuşulan isimleri başka videolarda anlattığım için tekrar etmemek adına bu genel bilgilerle sizlere veda etmek istiyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.